Dünya Düzce Günlerinin gündüz etkinliklerinde Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğümüzle Çocuk Üniversitemiz birbirinden güzel etkinlikleriyle her yaştan Düzceli'yi ağırlıyor. Hadi gelin spor şehri Düzce'de neler yapıyoruz birlikte izleyelim.
Çok güzel. Top oynadım. İlk önce maç oynadım. doksana falan attım. Her gün geleceğim.
Top oynadım, her şey oynadım. Oynamak çok güzeldi.
Güzel. Topa vurdum, öyle eğlendik. Hediye kazanmak için herkes heyecanlanıyor. Güzel bir etkinlik. Belediye başkanını seviyorum.
İstanbul'dan geliyorum. Etkinlikler gayet güzel yani. Yani gençlerin de böyle bir etkinlikte bulunması bence çok, hele ki Düzce'de. İstanbul'da böyle şeyler çok kısıtlı oluyor.
Ben gayet iyi buldum. Çok güzel etkinlikler oluyor, konserler oluyor. Onun haricinde burada da gençler için çok güzel etkinlik alanları açılmış, mutluyuz. Futbol olsun, voleybol alanları olsun, badminton olsun hepsini değerlendiriyoruz.
Çok iyi. Ben vallahi ben buraya bayılıyorum. Kağıt boyamayı bile bayılıyorum. Sizi çok seviyorum başkanım.
Etkinlik çok güzel. Belediye başkanını çok seviyorum. Etkinliklerin devam etmesini istiyorum.
Çok iyi buldum. Çok iyi eğleniyoruz.